Hakem ücretlerine zam yapıldı. İşte yeni maaşlar. 50 binden 80 bine çıkarılmış.
Şimdi bu bahis olayından önce mi acaba zam yapıldı? Sonra mı hani hakemleri seçecekler mesela, bahis oynayanlara zam yok ya da maaşa zam işine son.
Ya o da olabilir.
<laughs> Olur ya böyle bir şey.
O da olabilir.
Tamam, patronlar dersin ben zam istiyorum falan dersin. Tamam yavrum maaşını verdim ama işine son, git muhasebeden.
Baba neyi? Hayır, neyinize yetmiyor ya? Allah aşkına ya.
80 bin değil mi?
Asgari ücrete geçinenler var bu ülkede ya.
53 binden 80 bin liraya çıkmış.
Evet. Evet. Yani şimdi zam yapılmış.
Söyleyeyim.
Allah bereket versin. Çok kazanın. Bence çok zorlu bir meslek yapıyorsunuz.
Tabii canım yani zor, çok zor bir meslek hem de.
Ha, gelelim bahis olayına abi. Ya sizin ne işiniz var bahiste babacığım ya?
Birisi kaç kere yapmış bir hakem?
Ya bir hakem 18.227 kere oynamış, bahis oynamış ya.
O zaman maç esnasında da oynamış.
Ya bu elinde galiba bir şey mi?
Maçı yönetemiyor o zaman yani, oynarsa maçı yönetemiyor. Tabii pozisyona hakim değil, bir şey değil.
Baba Kıbrıs'ta kumar mı oynuyorsun? Ayıptır söylemesi 18.000.
<laughs> Casino Royale.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ya kazanamadıkça oynadın mı, bastın mı, ne yaptın yani?
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Ama ya böyle yapmayın ya. Vallahi bak.
Yazık oldu. Yazık.
Ali Koç bunu bak demişti. Sayın Ali Bey bunu gitmeden önce, yıllar önce, yıllar önce dedi, yakın zamanda söyledi ama zamanı yetmedi.
Söyledi tabii. Evet. Yok ya ne yılı ya.
Ali Bey bastıra bastıra söyledi. Şike, bahis varsa hakem de vardır işin içinde dedi.
Evet. Hı.
Haklı mı çıktı? Sonuna kadar haklı çıktı Ali Bey. Ama hakemsin ya. Sen orada şey yapacaksın, hak yemeyeceksin ya. Adaleti sağlayacaksın. Böyle mi adalet sağlıyorsunuz hakemler ya?
Hı.
Sayın Hacı Osmanoğlu, TFF Başkanımızı da kutluyorum. Sonuna kadar gitti.
Gitsin, daha gitmesi lazım.
Gitti, yo gidiyor, gidiyor.
Daha gidecek.
Sevk de edildi. Bazı hakemlerin isimleri açıklandı biliyorsun, sevk edildi.
Evet.
Temiz eller operasyonu abicim. Yapacaksın. Bu kadar şey olmaz ya. Bu kadar kirli futbol olmaz ya. Bunu yıllardır söylüyorlar, söylüyorlar, söylüyorlar. Başkanı Hacı Osmanoğlu'nu tebrik ediyorum.
Hı.
Gerçekten tebrik ediyorum başkanımızı. Helal, helal olsun ya.